Konuş bakayım Arda.
Ses 1 2 ses. Ses. 5 15 25 35 45.
Ama şey.
O değil de.
<laughs> Kanka bu sesi böyle almaz ama lan. Şöyle bir şey yapalım.
O değil de şu arkadaki kadın şu an bana kilitlendi abi. Kurtulamıyorum gözlerimde. <laughs> Aslan koçum koçum.
Vay benim Arda bromla be. Allah.
Mum ışığı gibi bir ışık. Kırmızı yastıklar yanımda Atakan.
Kırmızı yastıklar.
Baş başa.
Love.
<laughs> Loş bir yer. <laughs>
Evet. Bugün Arda Build'le beraberiz. Ardacığım.
Adamım hoş geldin öncelikle. Sağ ol, mekanımıza kadar geldin.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olasın. Sağ olasın.
Abi hoş geldim ama boş geldim. Çünkü sen gelmedin benim yanıma. Geleceğim dedim. Ben dolu geldim bir sefer.
Ya ben o yol sen o diyorsun ya ta oraya geldi.
<laughs> Sen söz verdin gelmedin.
O yol gözümde öyle büyük gitgide.
Abi biz her gün İstanbul'dayız. <laughs>
Çalışkan bizden bir adamız. Bizden bir şey olmaz işte görüyorsun.
Adamsın. Evet arkadaşlar, bugün Arda Build'le beraberiz. YouTube'da tanıdığım en samimi, en bomba adamlardan biri abi. Kendisi böyle biraz şey içerikler üretiyor. İşte pilavı nerede yediniz falan.
<laughs> Pilavı nerede yedik?
Bizim biraz samimiyet arka planda mı kalıyor sende?
Ya şöyle abi.
Hı.
Şimdi çok fitness videoları çekiyorduk. Ben 2017'de çok iyi bir çıkış yakalamıştım.
Evet.
Sonra depresyon süreçleri falan bıraktım YouTube'u. Yani ne video atsak 100 izleniyordu. 100 bin o dönemde.
Evet.
Fitness içeriği yoktu. Sonra neyse ben de bıraktım YouTube'u. Şu eşek kafam. Şöyle kafa atacağım şuraya yani o derece. YouTube'u bırakınca algoritma bizi yok etti.
Eder.
Bırakmasaydım eğer o dönem şu an YouTube belki de 500-600 bin abone olurdu. Çünkü mesela bir bulking serisi yaparsın hepsi 200 bin izlenirdi. Mesela şu an bulking serisi yap 5000 izlenmez.
Çünkü dolu.
Doludan ziyade millet bıktı artık. Şimdi mesela ne diyeyim? Şimdi öldürücü 4 biceps hareketi. İstediğin kadar akademik bilgili anlat. Sarmıyor. Millet artık sıkıldı. Millet artık şey istiyor böyle daha farklı şeyler. Eğlence falan.
Evet.
Biz de dedik ki fitness'tan çıkalım ufaktan. Yine spor içeriği olsun ama hem insanları eğlendirelim hem de şey yapalım. Ne oldu? Bir hızlanma oldu falan.
Mantıklı, güzel içerikler üretiyorsun, farklı.
Ha. Daha yaratıcı.
Biraz daha yaratıcı. İşte ama probis yiyerek işte protein kaynağı maynağı.
Abi.
Bunlar da biraz dümenden işler gibi geliyor. <laughs>
<laughs> Şimdi abi ben şimdi Probis abi çit yemedim açıkçası.
Probis de, yani ne zaman sen probis yedin mi hiç hayatında? Bana bunu söyle. Yani yani
<laughs> Şimdi şu var. Abi şimdi insanların istediği önemli. Şimdi ne diyeyim brom ya? Yani şekersiz bir tarif versem 60 lira nasıl satayım yani.
<laughs> aynen, aynen.
Adam onu da yapamayacak abi. En azından hani markete girince hani insanların ha bir gözü de ya bir de benim hep çizgim şeydi böyle halka hitap edici tarz.
Bir gözü doysun en azından. Evet.
Ya ben ilk çıkışımdan beri hep böyle herkes anlasın beni. Herkese hitap edebileyim. Onlara bir şey öğretebileyim.
Evet.
O amaçla videolar çekiyorum abi. Yani yoksa şimdi biz burjuvalara da hitap etmiyoruz. Bir şey de yapmıyoruz.
Tabii.
Herkese yani. En büyüğünden 15 yaşındaki gencine kadar herkese içerik üretiyoruz yani.
Aynen. İşte ben de hep biz biliyorsun merdiven altı vücutçulara hitap ediyorduk biz de. Biz de artık böyle standart normal insanlara da hitap etmeye böyle tatlı <laughs> tavuk pilavcılara artık ama böyle tatlı tatlı güzel insanlarla da sohbet videoları yapıyorum.
Sen tavuk pilavcılara. <laughs>
Abi ben de çok keyif alıyorum ya. Gidip de şimdi bir adamla sohbet etmek, video çekmek ve daha öncelerinde yıllardır YouTube'da izlemiş olduğun adamlarla gidiyorsun, video çekiyorsun.
Ha.
Çok keyifli oluyor yani, anladın mı demek istediğimi?
Tabii abi tabii. Bir de sen samimi adamsın.
O fark var yani.
Teşekkür ederim. Mesela geçen şimdi Barış Hoca'nın yanına gittik. Serdar Hoca ile video.
Aynen.
Abi bu adamlarla ben birlikte olmanın vermiş olduğu bana keyif bir bambaşka ya. Mesela Kadir abiyle biz şeyde tartışmıştık. Diyor ki ulan diyor bilardo videosunda telif yemişsin diyor, 1 lira kazanmıyorsun Barış Hoca'yla. Silsene o videoyu nedir? <laughs> Ya ben şimdi kanka bunlar çok maliyetli işler.
<laughs> Öyle öyle. Şimdi buraya geliyorsun.
Gittiğin zaman Kocaeli'den benim çıkıp gitmem gelmem büyük bir para bak. Rakam vermiyorum ama.
Abi gidiyorsun geliyorsun.
Tabii ki.
Video çekiyorsun. Edit yapıyorsun.
Köprüsü, arabası, mazotı bilmem neyi, vakti, cartı, curt.
Mozart'a edit yapıyorsun. Zaman kaybediyorsun aslında. Yani zaman satıyorsun.
He, tabii ki tabii.
Zaman satıyorsun yani.
Yani ama burada abi keyif almak çok önemli. Şimdi bak benim seninle etkileşim de oluyor ama benim keyif almam lazım önce.
Abi etkileşim de alıyorsun ama ya. O da var yani.
Bak benim ne bileyim lan harbiden bana niye abone olmuyor lan?
Text'e niye abone olmuyorlar oğlum? Niye abone? Niye bu adama abone olunmuyor kardeşim ya?
Benim 10 küsür bin abonem var lan. Dallama gibi geziyorsun.
Hayır yani videolar 40 bin izleniyor. Abi senin her videoda rahat 500 abonenin artması lazım normalde. Ama.
Bilmiyorum ama algoritmik bir problem olabilir o. Zaten bak farkındaysan tüm YouTuber'ların 1 milyon izlenen kanalın da 1 milyon abonesi olan kanalın da şey deniyor. İşte izleyicilerin %80'i abone olmamış.
Öyle öyle öyle.
O öyle zaten. Onun geneli öyle.
O da.
Ben ona takılmıyorum ki. Sıkıntı yok benim için. Aboneyle maboneyle benim YouTube'dan gelecek büyük bir para beklentim yok zaten. Ama ben sevdiğim için ve mesela seninle sohbet ediyorum. Bunun vermiş olduğu keyif bambaşka. Bir de kamera hiç olmasa da aynı sohbet edeceğiz zaten.
Tabii. Bir de abi sen sempatik tarzın var senin böyle videolarda.
Evet. Evet.
Böyle plan yok. Direkt zınk diye böyle. Hani adamın o doğal halini almak istiyorsun.
Tabii zaten öyle işte.
Öyle öyle mevzu var ya.
Tuşa bastık çalışıyor. Şimdi Arda, samimiyetimle konuşuyorum. Benim görmüş olduğum naturel olarak en büyük kütleli adamlardan biri.
Abi şimdi bak şunu deme.
Bir dakika, yok yok yok.
Şimdi ana avrat küfür yiyeceğiz burada. Şimdi
Yok yok hiç bak adam 107 kilo birader bak bu lensler kamera lensleri Sigma 16 mm lens. Bazı böyle küçük GoPro'lar falan çok aşırı geniş açılı lenslerdir bunlar, tamam mı? Bunlar adamı zaten küçük gösterir.
tabii.
Sosyal medyada benim bir arkadaşa dedi ki Arda'yla fotoğrafını falan gördü, dedi ki kolları molların büyük duruyor ya videoda. Bunun dedi herhalde boyu dedi çok kısa. Onun için de kolları böyle böyle duruyor. Adamın 2 metre boyu var. Sen düşün şimdi.
Ya şimdi şöyle benim kolum yani soğuk o civar.
Senin kolun kaç geliyor mesela? 46-47 kesin geliyordur kafadan.
Aynen 46.
Bak düşün 46-47 kol naturel olarak mümkün mü yani?
Ya şimdi şöyle ya şimdi şöyle ben ilk piyasaya ilk çıktığımda 2017'lerde falan zaten naturel diyerek çıktım.
Çok müthiş bir kol. Tam zirve yani. Evet.
Hem kendimi göstermek istedim hem dikkat çekmek de istedim. Dobraca söylüyorum yani dikkat çekmek için ama baktım ki bu insanlarda antipatik görünüyor.
Evet.
Yani naturel dediğin zaman herkes ya hadi lan oradan yavşak falan böyle. Hani şey değil yani insan abi kullanmadım diyorum ama hani ya evet abi şimdi şu var bak.
Evet. Delikanlı gibi hiç ilaç kullandın mı? Yemin et lan. <laughs> Yok gerçekten öyle.
Bak abi şu var.
Ben biliyorum kullanmadığına, samimiyetine de inanıyorum.
Ya şimdi şu var bak abi ben baktım ki bu iş boş oldu artık.
Sıkıntı.
Yani naturel demek falan boş geliyor bana artık.
Evet.
Sonuç önemli, anladın mı? Dedim bu mevzuyu da açmayayım ben bu şekilde yol devam edeyim. Hani eğitimimi vereyim, hocalığımı yapayım. Ya şimdi abi herkes sonuca bakıyor bro. Bak şimdi insanların %70-80'i ilaç düşmanlığı yapar.
Evet.
Steroid düşmanlığı yapar. Ama dikkat et %80'i %70'i yine hepsi steroid kullanıp da başarmış adamlara örnek alır.
Yani adam mesela steroid kullananlara saygı duymam der ama örnek veriyorum steroid kullanan dünyanın en iyilerini ulan herife bak der.
Tabii ki.
Örnek alır. Onun videolarından motive olur.
Tabii ki.
Yani burada bir şey var değil mi? Bir çelişki var, anladın mı?
Çelişki var.
Yani bu iş bu. Onu gördüm, dedim ki tamam naturel bir şey değil. O yüzden bıraktım yani. Ama ben yalan söylesem kendimi kandırmışımdır abi. Yani kimsenin umurunda mı?
Tabii. Herkesten geç kendini kandırıyorsun.
Abi kendi kandırırsın. Yani şimdi buradaki adam görüyor. Naturel. Adamın hayatında bir şey değişmiyor ki senin naturel olmaman.
Tabii ki.
Boş iş yani, anladın mı?
Aynen.
Sonra bıraktım bu işi. Bir de abi söylesek ne olacak ki, inanmıyorlar zaten.
Evet.
Bir de antipatik. Bir de adamlar bizden soğuyor abi.
Evet.
Ha sonra ne oldu?
Ama öyle değil abi. Naturel olarak bu seviyelere gelebilmek müthiş bir.
Ya ama bak şimdi. Bak şimdi ben en son bu mevzuyu söylemeye bıraktım. İnsanlar inanmaya başladı. Niye biliyor musun? Mesela 2017'de ben naturel dediğim zaman bana küfür ediyorlardı. Herkes küfür ediyordu. Beni tanımıyorlardı daha falan filan. Olabilir abi yani yalan söylüyor olduğumu düşünebilir herkes. Sıkıntı yok. Sonra ben yıllarca aynı kaldım. Mesela 20 yaşından beri zayıf noktalarım hariç hep kas kütlem aynı kaldı. 10 yıldır ağırlık kaldırıyorum 14 yaşından beri. Vücut kaldı abi bir yerde. Şimdi eğer sonsuz bir büyüme olsaydı steroid piyasası diye bir şey olmazdı zaten.
Tabii ki.
Herkes abi olimpiyaya kadar büyürdü yani. İyi bir sporcu oldu.
Büyürdü evet.
Ama ne oldu? Ben bir yerimde saymaya başladım. Benden sonra başlayan adamlar beni katladı geçti.
Ama niye? İlaç kullanarak katladı geçti.
Abi mecbur ama şimdi adam belki de ben hata yaptım. Yani belki de ben 20 yaşında limitlerime geldiğim noktada ilacı kullansaydım ya şu an çok iyi bir yerde olacaktım. Kariyer anlamında sporculuk ya da sağlık sorunları yaşıyor olacaktım veya psikolojimi bozabilirdi.
Kariyer anlamında aynen.
Ha ben niye ilaca girmedim? Onu söyleyeyim. Bir, ağır bir kararsızlık. Lanet bir şeydir. Ağır bir kararsızlık. İki, çocukluk zamanlarında çok travmatik olay yaşadığım için psikolojik anlamda travmalar falan.
Evet.
20 yaşından sonra bende bir duygu değişimleri başladı abi.
Hmm.
Anksiyete gibi böyle.
Bahsetmiştin sen. İntihara kadar
Ha ya mesela böyle mesela ben bunu yansıtmadım. Öğrencilerime yansıtmadım, çevreme. Sadece kendi içimde onunla mücadele ettim. Şimdi abi şimdi bak otokontrol uçta şu an zaten kontrol edemiyorum.
abi ilaç alsan bir de ilaç da hormonları değiştiriyor.
Yani mesela bir insanın morali bir şey olması lazım veya işte insanlar hafif morali bozulur. Hafif yükselir. Ulan bende bir moral bozuluyor. Kafamıza mı sıksak diyoruz, anladın mı?
Hmm.
Bunları söylenmez bunlar ama bunları söylemezsek insanlar samimi demez.
Evet.
Söyleyelim, ne olacak? Kimseden bir şey saklamıyoruz yani.
Yok canım aşağı tabii.
Bu duygu değişimler çok yoğundu. Çok hayatımı kaydırdı yani. Bir de bu otokontrol kafada zayıfken ilaç kullanmak iyice seni bozar abi.
Evet.
Çünkü sağlıklı normal adamın bile kafayı bozuyor ilaç.
Tabii sinir stresini bilmem neyini.
İlacın vücut etkilerinden çok fiziksel, psikolojik etkileri ağır.
Kesinlikle.
Ben ondan biraz şey oldum.
Ona çok değinmiyorlar mesela. Ama psikolojik etkileri çok ağır.
Abi ona değineceksin. O var. Şimdi sen ilaç kullandın.
Kimse anlatmıyor çünkü nereye yaşayabileceğini. Şimdi şu var. Bağımlı olma riskin yüksek zaten. Sıkıntı orada.
Tabii ki.
Yani kesebilsen sonra eyvallah.
Abi onu gördüğün zaman bir daha tatmin etmeyecek ki seni.
Abi tabii tabii. Şimdi sen bizim her şeyimizi hormonlar yönetiyor. Senin buraya gelmen, şu videoyu çekme motivasyonuna kadar her şeyini şu mutluluk hormonları, beyin hormonları yönetiyor.
Tabii ki.
Sen vücuda belli bir miktar şey aldığında, dışarıdan destek aldığında beyin de ona alışıyor abi bir yerden sonra ve ona göre yaşıyorsun. Özgüvenin artıyor, antrenman kaliten artıyor, cinsel kaliten artıyor, her şey artıyor abi. Pump'ın, mesela şimdi ilaç kullanan adam var, naturel pump'a pump demez.
Demez evet.
Onlar anlar kullananlar ne demek istediğimi, tamam mı?
Tabii ki tabii ki.
O pump'a her şeye bağımlısın. Kendini böyle süpermen, narsistleşiyorsun abi. Böyle bir şey. Sonra bıraktığında ağır bir yoksunluk var. Çünkü bir anda abi o şuradayken şuna alıştırdın kafayı, zınk buraya indiriyorsun. Ona adapte olmak zor. Erkeği yıpratan bir şey. Millet ne oluyor? Başlarım böyle hayata diyor. Devam ediyor. Düşük düşük kullanıyor kendini iyi hissetmek için. Ya bırakamıyor abi. Sonuç kötü bir bağımlılık.
Evet.
Fizik de düşüyor.
Tabii ki.
Ya şey mi zannediyorsun? Hani o kürü bıraktığında düşüş olacak abi. O düşüşü kabul edemiyorsun.
Tabii ki olacak.
Veya belki diyelim anormal düşmüyorsun veya anormal düştüğünü zannediyorsun. Çünkü her şey düşüyor ya kafanda. Pump olamıyorsun lan, kas yapamayacağız mı diyorsun. Yani insanlar bunları yaşıyor abi.
Bak şöyle bir de bir durum var. Nasıl bir durum var biliyor musun? Sen şimdi mesela çok ilaç aldın, çok güzel fizik, güzel bir vücuda ulaştın, tamam mı? Antrenman ve beslenmeyi aksatıp ilacı kestiğinde neredeyse sıfıra kadar. Hiç kullanmamış gibi oluyor.
Abi çok kötü. Bak ben mesela şöyle bir örnek vereyim. Ben pandemide 3 ay ilk pandemi kapanmasında 3-4 ay kapalıydı değil mi her yer?
Evet.
Benim vücudumda en ufak bir düşüş yoktu.
Evet.
Bak naturelin tek avantajı, tüm naturel yapanlara söylüyorum. Düşüş ağır olmuyor. Hafif bir yağlanıyorsun. Hafif bir o pump'ın sertliğin gidiyor ama vücut öyle anormal bir düşüş yaşamıyor. Benim sağlam ilaç kullanan arkadaşlarım, birçoğu onlar da evde yarım yamalak pump hareketleri falan filan, beslenme bozuldu. Adamları bir iki ay sonra bir gördüm. İnanamadım. Eksi 15 kilo, 10 kilo.
Tabii ki.
Nasıl dedim, bu nasıl bir kayıp ya? Tanıyamıyorsun. Sonra hemen toparlıyor. Yine giriyor.
Kazancı da geri kolay oluyor onlar için.
Tabii kolay oluyor. Yani olayın tek avantajı bu ama naturelin tek avantajı abi düşüş yavaş. Düşüş yavaş. Ha şeye geliyordum. İnsanlar neden bana inanmaya başladı? Eskiden çok steroid yaygın değildi abi. 2016-2015'te bu iş çok bilinmezdi. Her o zamanlar BCA tam kas yapar falan bu şu.
Kreatin yok saç döker, su tutar bilmem ne.
Yani supplementler çok medet umarlardı. Zamanla yarışmacı sayısı arttı. Steroid kullanan, yarışan yarışmayan salonlardaki insanların sayısı arttı. Ve insanlar steroidli vücutların farkını gördüler. O sert görüntü, terminatör, gladyatör, parçalı, tanrı görüntü. Bir de naturellerin uzun süre natürel yapanlara baktılar. Mesela ben hayatım kaymış. İkinci yarışmamda 20 yaşındayım. Hayatım 6 ay diyet yapmışım.
Ulan yumurtayla maydanoz yarışmaya hazırlanıyoruz. 6 ay sonunda çift idman, sabah kardiyoları yağ oranı %5'e gelmedi. Hala vücut sulu, yumuşak. Yarışma fotoğraflarım var. İşi bilen bir adam sen anlıyor. Ya bu yok işte abi biz de yanlış yönlendirildik, anladın mı?
Doğal olarak zaten düşüremezsin ki. Kas kaybı olacak vesaire. Belli yağ oranlarının altına düşüremiyorsun. Evet.
Biz de belki benim hayatımı kurtarmak istedi. Çünkü ben hep böyle doping düşmanı adamlara denk geldim.
Evet.
İlk başladığımdan bu yana. Hepsi böyle.
İyi denk gelmişsin.
Ya o mesela şimdi mesela sen şimdi en etkilendiğimiz yaşlar 14, 17, 18 arası. Gençsin abi daha bebe ergensin yani.
Tabii.
Ağzın süt kokuyor.
Doğru canım, doğru.
<laughs> Yani öyle yani. O zamanlarda ilk 3 yıl hocam supplement bile kullandırmadı bana. İlk çıktığım zamanlardan bahsediyorum. Yani şey çocuktum daha. Ulan en son kaçak göçek gittik, para bir BC aldık, bir denedik yani ya.
Evet.
Trip attı lan hocam bana sonra.
Değil mi?
Yani 3 ay trip attı bana yani. Niye sen kullandın falan. Ya hep böyle mesela kürcü hocalara denk gelseydik. Mesela bana öyle DM'ler geliyor ki. Hocam diyor ki Arda hocam diyor. Hocam bana şöyle bir tablet verdi oral steroidlerden. Protein tozundan daha iyiymiş, kullanayım mı diyor. Şimdi adam yeni başlamış. Yaşı 16-17. Sen bu adama ne veriyorsun abi ya?
Daha iyi. <laughs> O verilir mi? Yani.
Yani manyak mısınız abi siz ya? Ya böyle hani piyasa bu, anladın mı?
Ben sana şundan güzel bir örnek açayım mı? Bak biz biliyorsun hep merdiven altıya hitap ediyoruz. Bir tane arkadaşımın salonunda 16-17 yaşında bir arkadaş. Tamam mı? Ulan bakıyorum diyor çocuk diyor o 20'şer 30'ar kilo curl yapıyor diyor, tamam mı?
30'ar kilo curl. Kaç yaşında?
Curl yapıyor diyor.
16 yaşında.
18 yaşında falan düşün, tamam mı?
Ha.
17-18'li yaşlarda. Bench'te 100-120'yi rahat rahat çatır çatır yapıyor diyor, tamam mı çocuk?
Oo.
Ben buna soruyorum diyor oğlum bir şey kullanıyor musun, yapıyor musun falan. Hayır abi kullanmıyorum.
Tamam.
O abisinden korkaraktan işte öyle cevaplar veriyor vesaire. Adam ilacın da ismini vereyim, sıkıntı yok. Anapolon kullanıyormuş.
Hı hı.
Bunun yine liseli bir arkadaşından öğreniyor bizim abi. 17-18 yaşındaki çocuk. Kaldırdığı kilolar bu. Kazandığı kilo 10 kilodan fazla kilo. Bak şimdi bu biraz reklam gibi oldu değil mi?
Ya şimdi
Şimdi sonrasını anlatayım, iyi dinleyin. Adam 2 ay 3 ay kadar Anapolon'a devam ediyor bu şekilde.
hı hı.
Anapolon'u testosteronsuz vesaire nasıl kür içerisinde, kür esnasında kullanmadığını bilmediği için sadece Anapolon aldığı için bilinçsizde damarlarında vesaire birkaç tıkanma oluyor.
Bilinçsizce yapıyor. Rehber yok. Abi olur zaten.
Tamamen bitiyor. Ameliyat olacak çocuk şimdi dalgadan.
Şimdi bir defa şimdi şu var.
Ciddi diyorum, dalgadan ameliyat olacak, çalışmıyor.
Şimdi bak şu var.
Yok, çocuğu olma ihtimali yok.
Şimdi bak bu mesela o adam şu an bu işten de soğur, anladın mı? Bak soğur.
Abi adamın cinsel hayatı bitti.
Bak o adam bu işten de soğur. Her şeyden soğur.
Evet.
Kimseye şey kalmaz. Herkesten nefret eder. Şimdi bu adamı yönlendiren, şimdi bu adam araştırmamış.
Evet.
Genç bir arkadaş. Olabilir.
Evet.
Genç bir arkadaş. Bir defa şunu düşünmesi lazım. Ben bu yaşta niye hormonal dengemle oynayayım? Bak şunu herkes sormalı abi kafasına. Ya 16, 17, 18 yaşında çocuk niye steroid kullanıyor ya?
Evet.
Ya bir durun abi yani. Bir yavaş lan.
Evet. Yanlış yönlendirme var abi.
Ya bir defa bak
Ya sosyal medyada ya arkadaş çevresinde.
bu iş çok şey bir iş.
Daha açık konuşayım. Bu piyasada böyle son model arabalar, müthiş salonlar, öyle hocalıkla uzaktan eğitimle olmuyor.
Evet.
İlaç satıyorlar insanlara. Etik değerler tamamen bitiyor, anladın mı? Millete maliyeti 1000-2000 lira olan ilaçları 15.000 liraya sattıklarını duydum ben. Bana çok insan yazıyor, çok insanla konuşuyorum.
Zaten öyle. Piyasada öyle.
Çok takipçim denk geliyor ve bu adamlar insanlara geçiriyorlar abi. Ama insanlar da suçlu işte, araştırmıyor abi, araştırmıyor ya.
E ne yapacaklar tabii. Aynen öyle.
Yani bu işler böyle pis yani, anladın mı? Şimdi umarım sağlığına kavuşur o arkadaş yani. Hani bilinçsiz yapmayacaksın abi bu işi öyle. Bir şey olmaz, ben gencim falan olmuyor. Şimdi sen protein tozu içmiyorsun abi.
Evet.
Gıda takviyesi almıyorsun, sen hormon alıyorsun lan vücuduna.
Tabii ki.
Yani.
İşte hep anlatıyoruz. Ufak ufak örnekler veriyoruz. Millet yapmasın diye. Gençler izliyor bu videoları yani. Özellikle senin çok genç arkadaşlar var takip.
Ay çok genç arkadaşlar var.
Senin müthiş bir Instagram'da vesaire.
Ya ben DM'den bile insanlara yardımcı olmaya çalışıyorum zaman boyunca ve herkesi uzak tutmaya çalışıyorum. Ya mesela bana çok yazıyorlar hocam işte şunu kullan. Ben dedim kullanma kardeşim. E niye diyor? Oğlum sen yarışmacı mı olacaksın? Yani ne yani? Hadi bak ben şu an diyorum ya kararsızlık şu.
Çok değişik bir şey. Çok değişik bir şey.
Bak şu an ben 10 yıldır bu işi bu şekilde yaptım. Şu anla itibaren ben steroidlere girsem dahi bana iğneci muamelesi yapmazlar.
Evet.
Çünkü hani bu adam 10 yıl yapmış bu işi zaten.
Biliyor bu işi.
Ya yine mesela natürel olan bir adam bana soracak. Kime soracak abi başka?
Evet.
Ulan 10 yıl natürel yapmışız zaten. Yani babana mı soracaksın yani?
Evet.
Bana soracaksın. Yani ben naturelin birinci yılında da yaşananları tecrübe ettim. 5. yılında da, 7. yılında da. Abi 4 yıldır büyümüyorum ya.
Evet.
Bak ileri seviye hipertrofi idmanlar. Her şeyi yap, her şeyi. Yok abi vücut tutuyor. Mesela bana bazen diyorlar artık eskisi gibi idman yapmıyorsun. Oğlum işe yaramıyor ki. Yapıyorsun artık bitiyor işin yani. Hani
Bir de şimdi uzun süre o antrenmanlara devam et. Bir yerlerden patlayacak. Bak bende kasık fıtığı var.
abi bak ben zaten ondan kestim.
Bir yerden patlayacak.
Ben zaten ondan kestim.
Evet.
Mesela bana diyor ki niye ağır girmiyorsun? Şimdi mesela bana bunu diyen adam 3 yıllık vücutçu.
Giriyor mu oluyor mu bir şey?
Şimdi bilmiyor, tecrübesiz.
Evet.
Ben 10 yıldır yapmışım. Artık hani 4 yıldır şey de kalmıyor abi. Kendini aynı görmekten. Bir yerden sonra antrenman motivasyonu da düşüyor. Hırsın ölüyor, anladın mı? Şimdi yarışmacı olsaydım hırsım ölmezdi. Çünkü sürekli vücut ilerleyecek kilo aldığın için.
Evet.
Yeni şeyler ekliyorsun, kombinasyonlar, peptitlere giriyorlar ikinci seviye. Sonra ulan gözü karartıyorlar, insülinlere giriyorlar.
Her şey. Growth'lar vesaire.
Ne oluyor? Hep bir vücut ilerliyor. Ne oluyor? Soğumuyorsun bu işten. Ama sürekli aynı kaldığında bir yerden sonra artık salıyorsun abi.
Tabii. Evet.
Ki ben salmadan hala devam ettim yani 4 yıl boyunca. O da bir iradedir yani bence.
Büyük bir irade.
Hani o da iradedir yani. Hani, ama benim gençlere tavsiyem abi, bir, Bu şartlarda para lazım. Şimdi her şey pahalılaşıyor abi gitgide.
Ülke gidiyor yani.
Ya abi bak şimdi vücut geliştir, bak bir defa vücut geliştirmenin bir sosyal medya dışında bir ünü yok bu ülkede.
Gittikçe gidiyor. Evet.
Sosyal medyadaki yeni nesil, Z kuşağı, eski yapanlar o tayfa seviyor bu işi. Onun dışında kimse beğenmiyor bu işi, anladın mı?
Tabii ki. Sen şimdi 120 kilo paramparça gez.
Kimse salla
Sokakta kim beğenecek seni?
ya abi ya bak adam seni görür. Oha lan herife bak lan. O ne lan öyle falan der. Sonra unutur yani şey yani insanlar hani sevmiyor da o kadar büyük vücutları, anladın mı?
Evet evet. Doğru.
Ama senin tercihin yani ülke biraz şey. Yani vücut geliştirme için biraz zor diyebiliriz. Ha daha her şeyin daha rahat olduğu yerlerde olunsaydı işte gıda fiyatları falan filan hani o zaman daha rahat yapardım bu işi yani. O yüzden para lazım bu işe de. Para işi abi. İyi paralar gidiyor.
Tabii ki.
Yani
Ama bak şöyle bir şey var. Ne güzel söyledin. Çok aşırı kaslı bir vücudun belli bir kitlesi albenisi olabilir. Normal standart işte hiç kas yapmayan bir vücudun da belli bir albenisi olabilir. Belli bir gideri olabilir ama orta seviye böyle model tarzı fit bir adam herkes tarafından beğenilir.
abi o herkese. Şimdi bak hedefin ne abi bak. Şimdi her şey hedeftir. Beğenilmek mi istiyorsun bir? Vücutçu mu olmak istiyorsun? Para mı kazanma? Yani hedefin ne abi şimdi? Şimdi hedefin eğer beğenilmekse insanların beğendiği parçalı, fit, estetik, fit bir vücut. Ayı gibi olursan seni kimse beğenmez.
Evet.
Bu iş böyle. Bu kadar basit.
Tabii ki.
Korkarlar senden zaten. Hayvan derler yani. <laughs> Yani böyle diyorlar yani. Amacın vücutçu olmaksa, büyüme sevdalısıysan o zaman yaparsın abi. O zaman kime ne? Ama inan bana herkes beğenilmek ister abi.
Tabii ki.
Bak mesela insanlar kendilerine itiraf etmekten korkuyor. İşte
Ama şöyle bir şey var. Sen dünyada hiçbir tane kız kalmadı diyelim. Sen şimdi vücut geliştirmeyi bırakır mısın?
asla.
Ben de bırakmam. Yani şimdi bu beğenilmeyi, beğenilmemeyi geçiyor bir yerden sonra.
Geçiyor.
Ben sana onu anlatmam.
Bu da işte bu da kötü abi. Bu da kafayı kırıyorsun işte.
Kafayı kırıyorsun işte.
<laughs> Kafayı kırıyorsun ama yani bu işi yapan %95'i, 90'ı çok da genelleme yapmak istemiyorum ama ya beğenilmek için yapar ya da kız için yapar abi.
<laughs> Evet.
Daha güzel kadınlar için yapar. Ama genel sosyal medyada yazılanlarla gerçekler farklıdır.
Evet.
Sosyal medyada çoğu kişi ulan siz salak mısınız kız için yapıyorsunuz? Siz mal mısınız başka? Alakası yok abi. Biri seni beğendiği zaman, bir kız yanına geldiğinde, vücudunu övmeye başladığı zaman bir defa bir değişiyorsun. İyi bir duygu olduğunu hissediyorsun.
Evet.
İnsanlar gerçekleri aynı özgüvenini artıyor ama sosyal medyada bu duyguları çok yaşamayan insanlar kendilerini kandırırlar.
Özgüvenin artıyor.
Hep böyle ya yazılanlarla gerçekler aynı değil abi. Şimdi mesela bana da laf sokanlar olabilir sırf bunları diyorum ama gerçek olan bu, gördüğüm bu yani.
Yok mu abi, kim ne laf sokacak?
Yani ya örnek işte yani.
Aynen. Bizim şey ya, bizim kanalın tam kitleye hitap edecek bir sohbet bu.
Ha, yani olsun canları sağ olsun ya.
Bizde laf sokma olmaz öyle kolay kolay. Bizim ekip belli. İzleyiciler belli. <laughs> Ben malımı biliyorum. <laughs>
<laughs> Yani
Arda çok iyi adam ya. Gerçekten ben samimiyetine doyamıyorum adamın. Samimi söylüyorum.
ya bu bro gerçekçi olmak lazım.
Böyle adamlarla sohbet etmenin keyfi güzel.
Söyleyeyim ben sana.
Evet.
Yani gerçekçi olmak lazım. Yoksa olmuyor abi bu iş. Yani Ne desem bilemiyorum. Şimdi diyorum ya, ulan ne desek suç oluyor yani. Şimdi piyasada çok samimiyetsiz adam var, anladın mı? Bu kadar samimiyetsizliğin içinde sen samimi olmaya çalıştığında bu insan artık alışmış, anladın mı? Yalancılığa, samimiyetsizliğe. Sen de otomatikman o klasmandasın yani.
Evet.
Ama seni tanıyorlar biraz.
Evet.
Ha bu herif niye yalan söylesin diyorlar falan. O zaman inanıyorlar.
E tabii canım biz yani.
Ama bilemezsin. Şimdi mesela ben natürelim diyorum. Nereden bileceğim? Belki 4 yıl önce kullandım. Nereden bileceğim?
Bilemem ama ben senin samimiyetine güveniyorum.
Ya anladın mı? Yani bu da var. Hani ben o yüzden hep diyorum ki ben natürel olduğumu söylerim ama inanırsın ve inanmazsın abi.
Evet.
Senin şeyindir. Yani sana bir katkısı yok ki benim o.
Bak bir de şöyle bir şey var. Senin söylediğin gibi. Şimdi naturel olarak ben de yıllardır naturel olarak çalışıyorum.
Tamam.
Sen benim formumu gördün.
Evet.
Yani biraz sakatlığımız var.
Gayet de iyi form.
Yani çok iyi değil ama senin yanında çok değil.
Abi sakatlık olunca
Ama şöyle bir şey var. Sen şimdi 4 yıldır değiştin mi?
hayır.
Paramparça ben seni böyle çok sert bir görüntüyle de hiç görmedim.
Hiçbir zaman yok. Yarışmada bile olmadı.
E şimdi düşüşünü de görmüyorum, yükselişini de görmüyorum. Az idmanı da aksatsan, az beslenmeyi de hafif bozsan sana bir şey olmuyor.
Olmaz. Hiçbir şey olmaz. Çünkü o kas kütlesi oturmuş artık.
Oturmuş, anladın mı anlatmak istediğimi? Şimdi naturel adamda bunu görebiliyorsun. Bunun avantajı güzel. Benim şimdi 2-3 hafta Arda gördüm, misafirlerim var. Buraya arkadaşlarla beraber geldik. E şimdi ben arkadaşlarımla her şeyi yiyorum, içiyorum. Yine tişörtü çıkardığında bir ince baklava gözüküyor mu? E bu gitmiyor ki 2 haftada. 2 hafta sonra biraz başlayacağız kardiyoya, biraz diyete vesaire.
Abi 2 haftada mı oldu 2 hafta gidecek?
Ya işte anladın mı?
Şimdi kas çekirdek sayısı denilen bir şey var. Vücudun spor altyapısı denilen bir şey var.
Tabii ki.
Yani o bir günde olmadı ki senin yaptığın bir vücut.
Evet.
Bir günde gitsin ama işin gerçeği de şu ki aslına baktığında asıl genetiği ilaçlardan sonra da görebiliyorsun. Mesela olimpiyaların gençliğine bakıyorsun abi.
Aynen.
Hepsi zaten çoğu zargana yani.
Evet.
Olimpiyaların gençliğine.
O ne gösterir bilemezsin.
Adam ya adamda ne bacak var, ne düzgün göğüs var.
Bak sen de diyorsun ya mesela benim bacaklarım.
Yani abi bak benim bacaklar aslında ince değil bacaklarım.
Belki alsam belki patlayacak.
Bacak uzun abi.
Bacak tabii quadriceps böyle 2 metre boy var adamın.
Şimdi ya dolmuyor, anladın mı?
Bu kadar quadriceps var.
Şimdi mesela bana laf sokuyorlar.
Dolar mı?
Hocam altı unutmuşsun.
Adam öküz gibi bacak çalışıyor ya.
Oğlum öyle değil. Lan dizim ağrıyor. Dizimi kaybettim lan bacak <laughs> büyüteyim diye yani.
Değil mi?
Olmuyor. Şimdi uzun adaleyi doldurmak çok zor abi.
Zor. Çok zor, evet.
Şimdi mesela benim kollarım, kol uzunluğum boyuma göre kısa. Ondan kollarım daha dolu mesela.
Evet.
Ama bacak boyum at bacağı gibi uzun olduğu için bu bacak abi belli ki ilaç kullanmadan öyle bir level alamayacak.
Evet.
Yani kıçını da ayırsan sadece dizlerin gidiyor.
Evet. İşte sen bir de şöyle bir şey var. Hani genetiğinin burasının iyi olup iyi olmadığını da böyle yorumlamamak lazım.
İyi değil. İyi değil. Tabii yok.
Belki bir sağlam bir girsen belki patlayacak.
Bak ne diyorum sana. Asıl genetiği ilaçtan sonra harbiden görüyorsun. Bak belli olmuyor.
Evet. Evet.
Bir adam çok iyi tepki veriyor. Bir adam iyi tepki vermiyor. Yani değişiyor. Mesela sen dersin işte bu adam naturel çok iyidir. Kullansa kesin IFBB. Hiç o adamdan iyi bir altyapıda hani çıkamayabiliyor. O da var.
Çıkamayabiliyor, evet.
Şimdi mesela diyorum ya olimpiyaların gençliğine bakıyorsun. Adamlar iyi değil yani. Hani
Serdar Hoca da şey diyor, benim için çok kabiliyetsiz, yeteneksiz, çok çalışkan ama bir şey olmaz diyorlardı. Adam dünyalara gitti.
he.
56-57 tane yarışma yaptı. Ülkenin en popüler, en bilindik sporcularından biri oldu yani, anladın mı?
Adam uğraşmış yani. Ha, uğraşmış yani adam.
Şimdi tabii ki.
Gitmiş peşinden. Yani Bir adamın aslında ondan sonra belli o desem daha doğru. Ya çok karmaşık bir mevzu o ya.
Doğru. Doğru. Bura bir bakayım kayıt ne durumda?
Ya sen otur lan, sardı lan gel.
Evet, Arda Buram'ın yanına geldik bugün.
Evet.
Arda samimi adam.
Brom hoş geldin.
Adam ya. Bir kapanışı yapalım kankam bakayım.
Sıkıntı yok.
Bir güzel bir sen de bugün kapanış.
Ben yapayım. Arkadaşlar diyeceğim şu. Her denilene inanmayın. Hep araştırın, okuyun. Duyduklarınızla hareket etmeyin. Bizim ülkenin en büyük sıkıntısı o. Hep kulaktan duyma bilgilerle böyle bilgi dağıtıyor millet. Abi araştırın, okuyun, gerçeği göreceksiniz zaten. O zaman daha iyi kararlar vereceksiniz. Bu adamı burada çok fazla daha tutmayalım. Yeter.
Yok yok.
<laughs> İsyan edecek.
Rahat olun. Camiayı açacağım ben.
Dikkat edin arkadaşlar.
Siz rahat olun.
Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Herkese iyi antrenmanlar. <laughs>